Deniz Gezmiş'le beraber epey uzun süre yürüdük. Sonra onun ayakları patlamıştı. Otobüse bindi o. Biz devam ettik Elmadağ'a kadar. Abdullah Çatlı da öldürülmeden evvel beni arıyor. Necati Cumalı bazen böyle kalkacak gibi oluyor. <laughs> Eteğinden onu tutuyor. Otur Necati diyor. <laughs> Daha bitmedi diyor konuşacaklarımız diyor.
Gazeteci Aslıhan Türel her şeyi sordu. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek her şeyi yanıtladı. Adım Doğu.